Ekim ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla yüzde üç yüz altmış sekiz buçuk ile karnabaharda görüldü. Karnabahardaki fiyat farkını yüzde iki yüz seksen bir ile patates, yüzde iki yüz elli dokuz ile beyaz lahana, yüzde iki yüz otuz yedi ile portakal takip etti. Karnabahar dört nokta yedi kat, patates üç nokta sekiz kat, beyaz lahana üç nokta altı kat, portakal üç nokta dört kat fazlaya satıldı. Üreticide on iki buçuk lira olan karnabahar elli dokuz liraya, dört lira olan patates on dört liraya, beş lira olan beyaz lahana on yedi liraya, on dört lira olan portakal kırk altı liraya markette satıldı. Ekim ayında markette ve üreticide fiyatı en fazla artan ürün salatalık olurken fiyatı en fazla düşen ürün ise markette kuru soğan, üreticide patates oldu. Ekim ayında markette otuz altı ürünün yirmi birinde fiyat artışı, on beşinde fiyat düşüşü oldu. Markette fiyatı en fazla artan ürün yüzde doksan ile salatalık oldu. Salatalıktaki fiyat artışını yüzde altmış beş ile sivri biber, yüzde altmış ile yeşil soğan, yüzde kırk altı ile kabak takip etti. Markette fiyatı en fazla azalan ürün ise yüzde on dokuz ile kuru soğan oldu. Kuru soğandaki fiyat düşüşünü yüzde on yedi ile limon, yüzde dokuz ile kuru incir, yüzde sekiz ile Antep fıstığı izledi.